Merhaba arkadaşlar. Bunu tabletten çekmek çok kötüymüş ya. Bunun arka kamerası aşırı büyük gösteriyor şu an ve nasıl çekeceğimi bilmiyorum. Neyse, telefonum yani şu an yanımda değil, yukarıda. Kim getirecek onu şimdi? Özdebir ve normalde videoyu yarın çekecektim. Ama benim yarın halim falan olmaz buna dedim. Bugün çekeyim. Bugün bu arada 9,5 saat çalıştım. 6,5 saat kütüphanede çalıştım. 3 saatte eve gelince çalıştım. Birazcık daha devam edebilirdim. Saatlerimi göstereyim. <laughs> 12'ye çeyrek var. Yani birazcık daha çalışabilirdim. Ama şimdi videoyu çekeyim dedim. Özdebir 99.75 yani 100 net geldi. Bilgi sarmalı da 104.5 geldi gördüğünüz gibi. Gerçi 104.5 değil, bunu bir net azaltalım. 1.25 net, 103.75 diyelim. Çünkü matematikte bir soru farklı olacak. Bizim internetten, Telegram'dan bulduğumuz cevap anahtarında bir soru hatalı. Onu sonra okulda anladık da bayağı kaliteli bir soruydu. Şu debili bir soru var ya, yağmur yağıyor falan. Çok çok mantıklı bir soruydu. Burada genel anlamda netlerim Türkçe 4 yanlış. Çok iyi bence. Ama zaten herkes Türkçeyi iyi yapmış benim gördüğüm kadarıyla. Ama bence Türkçesi zordu. Yani yapamasam o an bir de kötü günüme denk gelse harbiden kötü yapardım. Yani çok iyi yapanlar var. Türkçeyi böyle hani 30 iyi yapanlar harbi 35 ve üzeri yapmış. Kötü yapanlar da çok kötü yapmış. Bilmiyorum yani. Sosyal klasik abi zaten. Ben sosyali yapamıyorum. Şu da sanırım değiştirilmiş mi, iptal mi edilmiş? Öyle bir şey olmuş şu soru. Gerçi yok ya. Ha tamam, okey, tamam. <laughs> Bir an şu denemeyle karıştırdım da anlık kendi kafamda git gel yaptım. Neyse işte böyle bu sosyalim normal yani. Çok hiç sosyal çalışmadığım için pek bir fikrim yok. Matematik iyi geldi ya. Matematiğim iyi geldi gerçekten. Yani Allah'ım iyi geldi diyorum ya. Kafayı yersin ya. Bok iyi geldi bu arada. Kötü değil ama hani şu soruyu da yanlış yapmazsın. Orada hesapladım. 38 küsur buldum. 40 geliyor abi işte. 40 geliyor. Neyini çıkartamadıysam ben burada anlayamadım. Şu güzeldi bence. Ben bunu yapamadım. Hocaya çözdürdük. Böyle durumları yazdı tek tek falan. Hani hepsini tek tek değil de yani olabilecek ihtimaller içinden kombinasyonlayıp topladık. Bu bayağı iyiydi. Ben bir de bak benim hata nerede biliyor musun? Ben baştan yanlış yaparak başladım soruya bak. Burada ben 4 rengi görünce 4 renk üzerinden hesapladım. Meğerse 5 renk varmış. Hani öyle hesaplamaya kalksam sorunun türü değişecekti. Ve yine bir belki yanlış yapardım ama bu kadar yanlış yapmazdım yani. Şunda ben kosinüs teoreminden dedim ki bu geniş açılı üçgen olamaz dedim. Kosinüs teoremini düşündüm. Hoca düşündü ve kosinüs teoreminden geldi arkadaşlar. Yanlış düşünmüşüm diyorum. Şunu yapamamıştım ben. Arkadaşımız çözümünü anlattı. Çok zor bir şey değilmiş. Onun dışında diğerlerini yaptım. Ha bir de şunu yapamadım.
Bunları ben izlemedim herhalde hala ya. Yolda giderken izledim, öğrendim de yazmadım. Abi fende de bak fizik full, tamam mı? Biyoloji zaten klasik. Bir boş, bunu niye boş bıraktığımı ben de anlamadım. Bak çözümü de kendim eve gelince kendim yaptım. Hani bir yerden okumadım. Bunu neden insan bir boş bırakır bilmiyorum. Bu abi bak hazır alır diyor ya. Biz hazır alıyoruz bu arada. Bir şey değil mi? Dışarıdan biz hazır protein alıyoruz abi. Sentez şey ne deniyor ya onlara? Dışarıdan sentetik değil. Ne deniyor ya? İşte öyle bir şey yani. Dışarıdan alıyoruz bu arada. Bugün ben biyotik kitabında çözdüm, öyle diyordu. Ben onu bunu bilmem. Ama ya Edirne daha doğru olabilir. Bir şey diyemiyorum. Bir boş bir yanlış burası var zaten. Tamam mı? Şimdi size başka bir şey göstereceğim. Bak baba. Bak kimyayı ben iki denemedir. Aynı haltı bilgi sarmalında da yedim. Bak yanlıştır diyor. Tik tik çarpı gidip çarpıyı işaret, tiki işaretliyorum. Pardon, pardon, olur mu ya? Biz çarpıyı soruyorsa tiki işaretleriz. Öyle bir insanız biz. Böyle boşu boşuna gitti yani. Bilmiyorum, genel sıralamayı geçen gün girdiğimizde Özdebir'in sitesinde yayınlanmamıştı. Biz sadece kurum içinde kendi aramızda sıraladık, sıralandık. Öyle söyleyeyim. Bunu gönderiyorum. Geldim Bilgi Sarmalli. Allah Allah gidiyor tablet. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Geldik Bilgi Sarmalli. Bilgi Sarmalı çok iyi geldi. Türkçem 37 doğru geldi. Bayağı iyi geldi. Ve ben bunun Türkçesini arkadaşlar 30 dakikada çözdüm. Övünmek gibi olmasın. Ama harbiden iyi çözdüm yani. Hızlanmaya çalışıyordum. Sosyal klasik aynı. Bir de var ya biz şunu okulda daha o hafta işledik. Nerede lan o şey sorusu? Daha o hafta işledik. Gidip yani adam hocamız da bizim o kadar iyi bir tarihçi ki gerçekten üstüne tanımam. Yani akıl hocam diyebilirim. Ve derse de katıldım yani. Katılıyorum ben derslere aktif bir şekilde. Utanmasam kendim çıkıp anlatacağım. Bak anlattı. Fahrettin Paşa dedi. Kaplan dedi. Bilmem ne dedi. Katıldım ben o derse. Yine gidip Sky Piskot bilmem pikot bilmem ne yapmışım yani. Benim utanmazlık şaka mı? Şu neden mesela konik, silindirik olmuyor muydu bu dünyanın tam orta kısmını biz çıkartırken? Onu çok bilemedim yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Şöyle geçiyoruz buralara. Bu ne ya? Kaç soru sosyal var. Heh. Geldim buna. Bunu nasıl yanlış yaparım ya? Kök 99 çarpı artı kök 99. Hayır. Gidip 6 kök 7 bir şeyler verdim ben buna. Öyle bir saçmalığım var. Onun dışında abi şu bak.
Ölürsün ya, ölürsün bak. Bu soruyu birçok kişi anlamamış zaten, boş bırakmış. Ben soruyu anladım. Dedim salı günleri ortak. Bak yazdım. Salı dedim. Üçüncü gün, pazar birinci gün. Pazardan ileriye 16 gün sayamadım arkadaşlar ben. Pardon, 15 gün mü diyordu ne, sayamadım. Saydım ama tek tek saymadım. 7 7 ekledim ama o gün de buna dahil. Abi ben zaten gün sorularını yapamıyorum. Mantık sorusu çıkıyor, onda da yapamıyorum. Yani git bari elinle say. 16 gün ya, tık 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 yapsan yine gelir ya. İşte arkadaşlar öyle benim gibi riske atmayın. Ben çok zekiyim demeyin yani. Ben öyle bir şey demiyorum da. Demeyin, tek tek sayın yani küçük sayılarsa. Sonra şu çok basitmiş. Bunu boş bırakmıştım ben. Bu aşırı basitmiş. Şöyle şuradan paralel kenarı çektiğinde dikten dikten geliyor arkadaşlar. Fenim iyiydi burada. Bir boş bir yanlışım vardı. Fiziği de yani artık fullemeyen. Bir yanlışımın biri şu. Aynı haltı yaptım arkadaşlar oradakiyle. Bakın şimdi. Birebir aynısı değil bu arada da. Şimdi burada artan madde diyor ya. Ben şurada sınırlayıcı bileşeni okumadım. Eşit kütlede, bak eşit mollerde eşit kütlede tık tık tık. Hemen hemen her şey birbirinin aynısı ya. Ben bunu yine artan madde gibi düşündüm. Ve öyle çözdüm. Ama değil. Artan madde demiyor orada. Sınırlayıcı bileşen diyor. Bunun dışında bence bunun biyolojisi zordu. Şunu ben ne yaptım biliyor musun? Buradaki benim saçmalığa gel. Burada bu adamlar küçük a küçük a olamaz. İçleri boyanmamış. Ama ben şuradakileri çaprazlayıp buradaki 3 değeri buluyoruz ya. Oradaki 3 değeri bulurken yani 4 değer buluyoruz aslında. Çünkü dörtlü şekilde oluşuyor. Ama küçük a küçük a ihtimalini almamamız gerekiyor otomatikman. Çünkü kutular boyalı değil. Ben onu da alarak çözmeye çalıştım. Gelmedi soru. Öyle bir salaklık yapmışım. Onun dışında yanlışım yok ama mesela şu bayağı bilgi istiyordu. Ben bunu biraz sallamasyon yapınca yeniden geri dönüp üstüne o bilgileri yazdım. Hocaya da çözdürdüm mesela. Şurada da yine herbivor, omnivor, bir karnivor bilmem ne. Bunlar da çok karışıyor bu arada. 40 kere yazıyorum, 40 kere unutuyorum. Şey oldu artık, farz oldu. Neyse bugün güzeldi genel olarak. Biz bu denemelere de gireli bayağı oldu yani. Bayağı oldu derken işte direkt ne gün başladıysa bunlar biz o gün girdik yani. Neyse 3D'ye girdik. Yarın da 3D'yi okuldan alacağım. Çıkışta kütüphaneye gidip onu kontrol edeceğim. Yani iyi geçti benim 3D. Kötü geçmedi ama zordu yani. Hani bunlar kadar iyi değildi bence. Zor soruları vardı ama hızlı çözdüğümü düşünüyorum yine. Genel olarak. Türkçesini onu yine 30 dakikada mı bitirdim ya? Onun Türkçesini de ben 30 dakikada bitirdim arkadaşlar. O yüzden benim yarım saatim falan arttı sınavda. Matematikleri uzundu. Yani süre artırmadığınız sürece o matematik bence yetişmezdi. 3D'yi ben geçen seneden çok iyi deneyimlediğim için. Bu arada ben 12. sınıfım. Mezun değilim. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuzdur zaten herhalde. Geçen sene 11'deyken girerken Çok şey olmuştum yani. Yetişmiyordu falan filan. O yüzden o deneyimimle beraber hızlı gitmeye çalıştım. Hadi bakalım. Hızlı giden atın yani şeyi seyrek düşer. <laughs> Umarım çok yanlış çıkmaz yani arkadaşlar. Bilmiyorum. Oradan başka bugün çalıştıklarımı da göstereceğim de bir yorum daha yapacaktım. Biz hafta sonu bir de Esen Yayınları, bakın hiçbir yerde cevap anahtarını bulamadım. Benim kaçak Telegram grupları var biliyorsunuz. Kaçak Telegram gruplarında herkes bu deneme cevaplarını falan paylaşıyor. Şu lanet yayının cevabını kimse paylaşmamış. Bak cevap anahtarını. Hepimiz baktık. Bir de bir şey diyeyim mi? Benim o kadar saf günüme denk geldi ki bu. O kadar saf salak günüme denk geldi ki. İki boş bıraktım matematikten, tamam mı? Hayatta boş bırakmayacağım sorular. Geri de döndüm, vakti de artırdım. Bakın hani öyle bir şehvetle geri döndüm. Abi burada diyor ki sana bak. Son durumda sayı şeridinin altında kalan sayılar. Şimdi sayı şeridinin altı deyince ben ne düşündüm biliyor musunuz? Sayı şeridi bu ya. Bunun altı deyince alt satırı da burası ya. Hani alt satırı kastediyor galiba dedim. Sayı şeridinin altı derken bu şeridin içini kastediyormuş ya. O yüzden boş bıraktım ben bunu. Ama bak kardeşim tamam, biz günlük hayatta hani altı diyoruz. Değil mi? Hani şunun altı diyoruz, aslında içini kastediyoruz. Ama normal Türkçe'de böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Altı diyoruz, alt satırı kastetmesi gerekiyor. Şimdi denemedeyiz. Altı deyince ben alt satır gibi düşündüm. Benim salaklığa gel yani. Güya Türkçe profesörü dersin yani. Görsen beni. <laughs> Diğer bir boş bıraktığım soru da şu. Bak şimdi bak bak bak. Ne diyor kardeş? Ne diyor kardeş? 300 megabayt daha az diyor. Ben ne diye okudum biliyor musunuz bunu? 300 megabayttan daha az diye okudum. Ve böyle okuduğum için gidip bu soruyu eşitsizlikle çözmeye çalıştım. Eşitsizliğe göre sayı x artı y sayısı 30'dan büyük, 25'ten de küçük geliyor. Böyle de bir sayı <laughs> literatürde mevcut olmadığı için ben bunu boş bıraktım. Benim salaklığı kestim yani. Onun dışında geri kalanını yaptım da yüksek ihtimal bu denemenin sıralaması kötü gelir diye düşünüyorum ben. Çünkü o iki soruyu boş bırakmam demek bizim burada zaten rakipler çok dişli. Beni bayağı geri atacak demek. Üzüldüm yani o yüzden. Bakalım yarın göreceğiz. Yarın video çekmem yani. <laughs> Çekemem. Zaten bilmiyorum. Öyle çok vaktim olmuyor. Bugün öyle kütüphaneye gittim diye yani. Bunu da yanlış yapmışım abi. Bu ATP sentezleme olacakmış. Mitokondri ile kloroplastın göreviymiş bu. Biz bugün arkadaşlar TYT kitabı çözüyordu. O bana sordu. Sonra ben de dün araştırdığım için ona söyledim. Keşke daha önce buluşup çözseymişiz o kitabı da.
Daha önce öğrenseymişim, yanlış yaptım. Ben buna solunum yapma dedim. Çünkü ben abi TYT biyolojiyi son dakikaya koydum. Yaz tatilini sonuna koydum. Böyle geceleri 12'ye doğru saat gelirken videoları izliyordum. Tamam mı? O yüzden öğrenemedim. Yeniden öğreneceğim. Hafta sonları bir iki video atarım yani. Çok aman aman da eksiğim yok da işte böyle sorular da çıkıyor. Bilmiyorum ne gelecek bu. Çok bir şey beklemiyorum bundan zaten. Bunun içinde sorular bile yanlış. Daha senin 40 yılına yani. 40 yıllık deneyimmiş. 40 yapar aynen. Bilmiyorum. 3D'nin güzel gelmesini diliyorum yani. Bunlar neyse de Türkiye genelleri iyi gelsin ya. Şimdi arkadaşlar bu AYT kitabımızdan. AYT kitabımızdan geçen sene bakın ne kadar güzel çözmüşüz. Ben bu AYT kitabından bugün şey çalıştım arkadaşlar. Şuraları çözdüm. Şunu çözdüm. Şuraya kadar çözdüm. Şuradaki soruda bıraktım. Çünkü burada ikinci videoya geçiyordu Görkem Şahin'in. Biz şimdi okuldan geriden geliyoruz. Normalde bizim okul çok hızlı gidiyordu. Bizim öğretmenimiz hastalandı arkadaşlar. Bir geçmiş olsun alırım. Hastalandığı için geçemedik yani. O yüzden kendim ilerliyorum. Daha okulda görmedik dediğim gibi. Kendim not aldım. Normalde şu an tabletten çekiyorum. Tablette de bunun kitapları var. Her şeyin kaçak kitabı var yani benim elimde. Ama tabletten ben o verimi alamadığımı hissettiğim için bıraktım ve kendim not almaya başladım. Burası 3 üstü 5 üstü. Ha, bunu da göstereyim bu arada. Şöyle biyolojide çalıştım. Normalde derste de yazıyoruz biz defteri ama bir de Barış Hoca'dan yazayım dedim. Artık doktor biyolojiye geçtim arkadaşlar ben kanal olarak. Betül biyolojiyi bıraktım. Yok ya, anlamadım ben ondan. Onun da kitabını almıştım halbuki de. Neyse. Şey nerede ya? Bu kitabın arkadaşlar defterin içinde o kadar her şey var ki. Kendinizi kaybedebilirsiniz yani. Heh. Bugün işte şurayı çalıştım. Elektroliz ilk part çalıştım. İkinci partı da yarın halledeceğim. Sabah zaten abi benim 2,5, nereden baksan 3 saatimi yiyen şey limit süreklilik ya. Limit süreklilik, bak ne oldu biliyor musunuz? 3 test çözdüm de. Bir 5-6 test oldu herhalde bu. Benim bilemediğim sorular vardı. Onları da geri dönmemiştim, tamam mı? Maraton testlerine kadar gelince bırakayım dedim. 3 test varmış, tamam mı? Şöyle işte şuraya kadar geldim, maraton testlerine kadar. Şu 3 kazanımı çözdüm işte. Ne testi bu? Adım güçlendirme. Adım güçlendirmeler de zor oluyor bu arada ama maraton testleri kadar değil. Onlar bayağı harbi öpüyor yani. Neyse böyle bunları falan şöyle çözdüm, tamam mı? Sonra benim bayağı bilemediğim soru vardı şu aralarda. Bir sürü bırakmışım. Onların hepsine geri döndüm falan filan. İzledim, not aldım. Güzel soru, çirkin soru derken böyle bir 2-3 saat sabah bununla uyandım. Güne başladım. Dedim doğdu güneşim. Sonra hadi bakalım türev. Türeve başladık böyle yavaş yavaş derste derken özel derste okulda trigodayız. Trigoyu biz yazın işlemiştik arkadaşlar. Bakın benim önden gidişat şaka mıdır? Bunlar hava atılacak şeyler arkadaşlar. Ayıpsınız. O sırada mezun tayfa. Sokucu tayfa.
Neyse işte buraları falan çözdüm işte ya. 3-5 sayfa. İşte bir 10 sayfa falan filan çözdüm. Şuraya kadar falan geldim işte. Bunları derste çözüyoruz da. <laughs> Şuraya kadar geldim. Neyse. Sonra arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi notlar çıkarmıştım. Video falan izlemiştim. Sonra bu kitabı yeni aldım. Dün aldım. Çünkü bende AYT şey vardı. Bilgi sarmalı vardı. Bilgi sarmalında ben 3 test olunca konu bitti sandım. Öğrendim sandım. Bu kitapta da bir sürü test varmış. Onlara başladım şimdi. Nerede bu? Bu ne ya? Üreme sistemi değil. Heh. Şöyle 1, 2, 3 test şunu falan çözdüm. Bunları öğrendim. Sonra şurayı bir atladım 2 test falan. Sonra şuradan da bir test genden proteine mi çözdüm? Genetik şifre protein sentezi çözdüm. Bunu da böyle finito yaptık arkadaşlar. Sonra tabii ki de en sevdiğim, yani Eyüp Bey hocamın üstüne tanımam. Bugün bir deltoid yorumu yaptık şöyle. Bir videoydu. Orta bir saat mi neydi onu bitirdim. Zaten hocam video bir saatse ben onu 2x'e alıyorum. Hani yarım saatte bitmesi gerekiyor mantıken. 1,5 saatte bitiyor. Niye? Çünkü hoca durdurun diyor. Demese bile her soruyu önce durduruyorum. Kendim uğraşıyorum. Hocadan izliyorum. Hoca ikinci bir yol yaptıysa onu yazıyorum. Yapmadıysa ama benim çözümümden farklıysa onu yazıyorum derken ders bayağı uzuyor yani. Keyifli oluyor ama ben Eyüp hocam yani ne derse benim için odur abi. Eyüp hoca mesela A desin onu bile yazıyorum ya. Gerçekten. Bir de Özcan Aykın'ım. Abi bayılıyorum ya. Şimdi bugün buradan bir test bile çözdüm ya. Öyle bir şey çözmedim. Bugün size sinir olduğum o konuyu anlatacağım. Şunu çözdüm işte. Şurada arkadaşlar mal gibi gidip N'i açmayın, R'yi açmayın. R'yi açınca sayı çok küsuratlı geliyor. Gidip hesap makinesine çözdürdüm yani. Onun yerine gidin 273 yazın, sadeleşiyor zaten orada. Boşu boşuna uğraştırdım kendime. Sonra ben dedim ki bunun ben yazın işte dengesini falan çözüyordum. Tamam mı? Dengeden de bayağı çözmüştüm yani ben burada. Bu ne dengesi? Bu normal denge. Şeyi bitirdim işte. En sondaki dengeyi bitirdim. 3 denge bölümü var ya. Asit bazında şu sonlarındaydım, tamam mı? Ama uzun zamandır da çözmüyordum yani. Çünkü bizim okulda kendi konularımızda geri olduğumuz için kendim ilerlemeye çalışıyordum yetişmek adına. O yüzden de kendin ekstra öğrenmek için vakit harcıyorsun derken ben 11. sınıfla konularından test çözmeyi bırakmıştım. Yazın tekrar etmiştim çünkü ben genel olarak AYT çalışıyorum zaten. Yaz da buna dahildir. Neyse abi dedim ki yeniden bir geri döneyim, tamam mı? Şu soruya geldim. Lan dedim biz bu KA'yı nasıl hesaplıyorduk, tamam mı? Asitlik sabiti. Defterimi açtım. Şu deftere yazmıştım işte onları, tamam mı? Şurada da demişim ki bakın. KA için bir yere yazdım ben onu ya. KC'yi yazmışım. KA için de şurada bir yerde şey diyorum. KC ile aynı şey aynı olaylardan etkilenir. Bunların hepsi aynı mantıktır yazıyorum, tamam mı, bir yere de. Nereye yazdığımı bulamadım. Şu an. Nereye yazdım ya?
Neyse, siz bunlara çok takılmayın. Böyle yazdım, tamam mı, yazmışım. Lan diyorum ki KC'ye de ürün bölü giren yazmışım. Ürün derişimi işte atıyorum yanında baş katsayı varsa onda karesini alıyoruz, küpünü alıyoruz gibi gibi yazıyoruz. Lan dedim burada ürün ne, giren ne? Hoca soru çözümünü açıyorum. Hani bunların dandirik formülleri oluyor ya. Kök içinde bilmem ne falan filan. Öyle formüller vermiş. Lan dedim biz hiç böyle çözmüyorduk yani. Öyle yaptığımızı hatırlamıyorum. Gittim internetten açtım. Buldum, üniversiteli bir hoca anlatıyormuş. Gidip doğru dedim ya, denklemi yazıyorduk. Ben denklemi hiç diyorum ya biz bunları nasıl çözüyorduk? Böyle kendimi öldürecektim yani. O kadar çalıştım çünkü. Bu kamp bitene kadar var ya benim götüm çıktı ya. Gerçekten yani dengeyi bitirene kadar yazın böyle öldüm yani. Tilt oldum çünkü. İzliyorum videoyu, tamam diyorum iyi güzel, kitaba bir geçiyorum. Böyle ölüm gibiydi ya. Bunu ben ikinci kere çözdüm o denge kısmını. Bir tabletten çözmüştüm yazın ilk aldığımda. Sonra okul açılınca kitabı satın aldım. Baktım tabletten gitmiyor. Oturup bir daha çözdüm. Yani o yüzden tikli görünüyor oralar bildiğim için. Neyse arkadaşlar. Genel olarak gidişat böyle. Şimdilik iyi gittiğimi düşünüyorum. Yarın öğleden 29 Ekim'den bir gün önce olduğu için öğleden sonra tatil. Öğlen arkadaşlarla, yani arkadaşımla okuldan çıkıp kütüphaneye gitmeyi düşünüyoruz. Hem 3D'yi de almış oluruz. Kontrol ederim. İyi gelirse paylaşırım. Kötü gelirse biliyorsunuz paylaşmam. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Yani ben genelde videoyu bir daha açmadığım için paylaşmıyorum yani. Bugün öyle bir çılgınlık yaptım. Çilginsin biraz. Öyle bir çilginlik yaptım işte yani. Olmadı paylaşırım onu da. Umarım iyi gelir ya. Çünkü şu lanet girdiğimiz Esen Yayınları beni down etti yani. Adam gibi Türkçe kullanın kardeşim ya. Türkçeyi de ben öğreteyim. Neyse Eyüp Bey hocam. Abi bir tık üstü yok ya. Mesela Özcan Aykın'la Eyüp Bey'in bir tık üstü yok. Hani en son bunlar yani. Bunların bir tık üstüne kimse çıkamaz yani. Benim gözümde öyle. Öl desinler. Ölür müyüm orasından emin değilim de. O kadar değil de. Yine de ne deseler yaparım yani. <laughs>